Herkese merhabalar. Parmak yedirten lezzet mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık, pamuk gibi poğaça tarifi vereceğim. Her yaptığınızda aynı sonucu alacağınızın garantisini verebilirim. Gördüğünüz gibi yumuş yumuş oldu. Pastanedekileri aratmayan poğaçanın yapılışına hemen geçelim. Öncelikle uygun bir kabın içine 1 adet yumurtanın beyazını alıyoruz. Üzerine 4 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı tuz ve 1 paket mayayı alarak birbirine karışmasını sağlıyoruz. Daha sonra içine 1 su bardağı ılık su ekleyerek malzemelerin birbirine karışmasını sağlıyoruz. Yine 1 su bardağı olmak üzere ılık süt ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Daha sonra içine 1 su bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Yine az bir miktar karıştırıyoruz. Ardından içine ununu eklemeye başlıyoruz. İlk başta 5 su bardağı unu ekleyerek yoğurmaya başlıyoruz. Ununu içine çektikçe kalan unu da içine ekliyoruz. Toplamda 7 su bardağı un kullandım. Hamur kıvam alana kadar yoğuruyoruz. Hamur gördüğünüz şekle geldikten sonra 1,5 yemek kaşığı tereyağı veya margarin ekliyoruz. Daha sonra hamuru yağla beraber bir miktar daha yoğuruyoruz. Yumuşacık bir hamur elde ediyoruz.
Yoğurduğumuz hamuru üzeri kapalı bir biçimde hamur kabarana kadar dinlendiriyoruz. Hamurun olduğu yer sıcak olursa hamur daha iyi kabaracaktır. Hamur kabardıktan sonra hamuru küçük bezeler haline getirelim. Bunun için bir miktar hamuru iki elimizin ortasında yuvarlayarak bezeler haline getirmemiz yeterli olacaktır. Tüm hamuru bu şekilde bezeler haline getirelim. Daha sonra bezenin bir tanesini alarak uzun ince bir şerit haline getirelim. Bir parçasını kopartarak örgü modeli oluşturalım. Siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. Bir başka model için de aldığımız yine bir tane bezeyi ince bir şerit haline getirelim. Ardından ortadan ikiye birbirine saralım. Daha sonra içine doğru sarıp gül modelini verelim. Bir başka modelde de pastaneden aldığımız poğaçaların aynısından yapacağız. Bunda bir tane bezenin üzerine basıp ortadan bir defa elimizle bir çizgi oluşturuyoruz. Daha sonra hazırladığımız poğaçaların üzerine ayırdığımız yumurta sarısını sürüyoruz. Daha sonra üzerine susam ve çörek otu serpiştiriyoruz. Ardından 180 derece fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Fırından çıktıktan sonra üzerini kapatıp yarım saat kadar dinlendiriyoruz. Ve sonuç yumuşacık poğaçalar. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Tarifi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve diğer yemek tarifleri için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.